Herkese merhaba. ESGAZETE soruyor. Eskişehir'de seçilen başkanlardan beklediğiniz üç hizmet nedir acaba?
Trafiği biraz e, açmaları lazım. Çok yoğun oluyor. Cumartesi günleri hatta İstanbul trafiğinden farkı olmuyor. Bu tramvay hattına arabaların girmemesi lazım.
Çok şey istiyoruz. Bir defa gençlerimize eskart yetmiyor. Eskart yetmiyor. Dolduruyorlar, çok pahalı ulaşım. Büyükşehir'de. Herhangi bir şey, yani her şeyi söyleyebiliriz değil mi? Şebeke suyumuz çok pahalı. Kalabalık suyu değil de şebeke suyu çok pahalı. Ve e, şeyi söyleyebilir miyim? Çankaya'da oturuyorum. yirmi iki numara geçiyor, geçtiği yerde. Çankaya Mahallesi'nde. Kocatepe Camisi'nin orada. Oturacak yer yok, ayaklarımız ağrıyor. Bir tane oraya bir tane sandalye mi koyarlar? Yani istek çok. İstek çok yavrum. Ne isteyeyim yavrum? Her şey çok pahalı.
Hı hı.
Belediye gerçi ona bir şey yapamaz da. Ama şey, şeyler çok pahalı.
Sular.
Sular ve çocuklarım var. Benim iki tane çocuğum var. Ben onlara kart parası, otobüs parası yetiştiremiyorum.
Valla başta tramvaydaki kalabalıkları <laughs> düzelsin diyeyim, ne diyeyim gülüm.
Hı hı.
Tramvaylarımız çok kalabalık. Yani onları bir düzeltirse ya çoğaltır mı yoksa
Tabii arttırması gerek. Arttırması gerek.
yaşlılar için hani belli bir saatleri mi koyar? Çünkü iş saatleri çok kalabalık oluyor.
Evet.
Girişleri, çıkışları. Onları düzeltirse seviniriz yani.
Bir de pazarlarda düzenleme yapsınlar. Pazar çok aldı başını gidiyor.
Hı hı.
Yani hiç fiyatlarda uygun bir şey yok. Hadi iyi kötü bizler alabiliyoruz. Alamayanlar da çok yani. Bunun için pazarlarda denetleme olursa fiyatlarda falan çok iyi olur yani.
Emeklilere azıcık yüzleri gülsün yeter. Başka bir şey istemiyorum.
İlk üç beklentim nedir? Düşüneyim azıcık. Tabii hocanın bıraktığı yerden yarım kalan bütün projeleri tamamlamasını isterim. Eskişehir'in caddeleri daha temiz olsun, bakımlı olsun, Eskişehir'e layık olsun istiyorum. Odun pazarına verilen hizmet biraz daha arttırılsın. Sonuçta bizim turize, turizme ihtiyacımız var. Turiste de ihtiyacımız var. Eskişehir bu şekilde daha güzel, iyi ta- tanınıyor diyelim.
Valla bugüne kadar e, vermiş olduğumuz oylar genelde hep e, sol ağırlıklıydı. Ben düşünce olarak zaten o şekilde düşünüyorum da. Tabii son dönemlerde e, hükümetin e, bütün sol partili ya da C H P'li belediyeleri desteklemediği için yarım kalan, eksik kalan bazı yatırımlar var. Bu yatırımlar içerisinde e, özellikle çevre yolu çok ciddi bir sorun. Çünkü ben Batıkent'te oturuyorum. O çevre yolunun bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Tabii bu belediye ile alakalı mı yoksa karayollarıyla alakalı onu bilemiyorum. Bunun haricinde e, ikinci olay Eskişehir'de e, geçmişte çöplerle ilgili e, biraz daha e, dikkatliydi, biraz daha iyiydi. Hatta çevre düzenlemesiyle ilgili daha iyiydi. Tahmin ediyorum gene ekonomik şartlardan kaynaklanıyor. Biraz daha geç geliyor ve e, sokakların süpürülmesiyle ilgili özellikle ben Batıkent'te oturduğum için biraz sıkıntı yaşıyoruz. E, onun haricinde üçüncü olarak da e, bilemiyorum ama e, Eskişehir'de memnun ya, halk da memnun, insanlar da memnun. Kaldı ki Eskişehir e, güzel bir şehir olduğu için özellikle öğrencilerin en çok tercih ettiği Türkiye sıralamasında belki ilk üç ilden biridir. Bunun haricinde sosyal faaliyetler anlamında, işte e, sanatla ilgili faaliyetler anlamında iyi olduğu için Eskişehir halkı biraz daha rahat çoğu ile bakarak.
Ayşe Ünlüce seçildi herhalde, değil mi?
Hı hı.
Tramvaylar, ben Gebze'de yaşıyorum. Normal Eskişehirliyim de şu an Gebze'de yaşıyorum. Tramvaylar cidden çok küçük ya. Gebze'de bile, Kocaeli'de bile tramvaylar çok büyük ve geniş. Buradakiler üç vagonlu falan. Yani tramvaylar, bir sıkıntı var tramvaylar yüzünden. Başka ne olabilir? Vallahi Eskişehir çok güzel ya. Bu kadar.
Aynen devam etsinler.
Tamam.
Her şey daha güzel olacak.
Siz neden beni çekiyorsunuz devamlı?
Röportaj yapıyoruz.
Ha.
Bu konuşturuyor da kamera.
Tabii benim gibi yakışıklı bir adam buldunuz, röportaj yapıyorsunuz.